Arkadaşlar, sizinle bir videoda geldik. Evet, bu videomuzda bayağıdır çekmediğim bir seri çekeceğim. Pokemon Go. Bugün kaç level'e kadar geldiğimi göstereceğim size. Yani daha çok şey göstereceğim de. İlk bunu göstereyim. 14. levelim. Bence gayet güzel. Zilyon GT, Necdet ve Kral yani Efe abi. Onlara, yani onların kanallarına abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Güncelleme geldi. Güncellemede şöyle bir özellik var. 6 tane bilgisayar toplayıp birleştirdiğinde roket takımı nerede diye gösteren bir tane dijital tabela var. O da bu arkadaşlar. Dijital tabela. Ben bugün çarşıya gittim. 5 7 tane falan gözüküyor roket takımı. Hangisine saldıracağımı bilemedim. Bugün Pokemon yakalamayacağız. Bugün size bazı şeylerden bahsedeceğim. Evet, 167 tane Pokemon'um var. En güçlüsü Exotor. Boynu gözükmeyen canavar diye adlandırdım ben bunu. Zangoose. Üçüncüsü. Sonra Roselia. Gayet güzel bence. Sonra Marowak. Bence çok havalı bu. Kurt kafalı şeytan. Beşincisi bu. Ahmet Yesevi Camii'ye koydum Solrock. 774 can. Bu da Tangela 653'lük. Power up yapabilirim ama yapmayacağım. Power up yaparsam ne oluyor? 653'ten 682'ye çıkıyor. Yok. Buna harcanmaz. Exotor zaten yok. Yoksa vereceğim şekeri. Bunda da yok. Roselia vardır. Aynen, Roselia var da levelim yetmiyor. Marowak, Marowak, Solrock. Solrock zaten bir tane yakaladım. Ancak Tangela verebiliyoruz. Ki Evolve'da zaten 100 tane şeker istiyor Tangela. Ama Çark Caddesi'nde Tangela çok çıktığı için power up yapmayacağım. Direkt Evolve yapacağım. Sonra power up yapabilirim. Şimdi şuralarda bir şeye gitmediğim kalmış. Aynen. Bir yeni Kent Park'a gitmediğim kaldı. Battle'da ne gösteriyor? Tamam. 1500 Stardust bence gayet güzel geldi. Gayet güzel ödül geldi. Şimdi raid <laughs> Pokodex, Pokodex. Şu ana kadar bayağı bir Pokemon'um var. Şunu da belirtmek istedim arkadaşlar. Zaten Pokemon Go şey yapan, videosu çeken veya oynayan herkes bunu bilir zaten ama ben yine de bilmeyen arkadaşlarımız için söyleyeyim. Ekans bu. Tersi snake, yani yılan İngilizce'de. Evolve halde de Arbok, yani tersi kobra. İngilizce'de kobra demek zaten kobra. Yani bu iki şey birbirine yani tersini göstermiş. Adam bu oyunu yaparken öyle bir çağrıştırma yapmış. Onu da söylemek istedim. Şunu da belirtmek isterim. Shop'tan her gün beleş kutu var burada. Beleş kutuyu açabilirsiniz. İçinde güzel şeyler geliyor. Poke topları geliyor. Normalde bu market paralı. Poke parası. Şimdi items, tamam. Lucky Egg Game. Item Friend Gift Box Name. Bak arkadaşlar, bakın arkadaşlar, bu çok iyi. Bu bak çok iyi bir şey. Ha, item Leader Map Name. Arkadaşlar, şu roket takım şeyi sadece roket takımının liderlerini gösteren bir tabelaymış. Yani bayağı zorlu bir tabela. Tamam. Item Free Raid Ticket Name. Ticket Name. Ha, tamam, bu Premium Battle Royale'de kullanabileceğimiz bir bilet gibi bir şey bu. Beleş geliyor. Item Special Camera Name. Arkadaşlar, bunda da Pokemon kamerası çekebiliyoruz. Bunda yumurta açmanızı daha fazla hızlandırıyor. Item Lucky Egg Game. Item Revive Name. Bu şey. <coughs> Bu galiba iyileştirici. Bu ikisini bilmiyorum. Onlar bir sprey ama ne işe yarıyor bilmiyorum. Şimdi item Great Ball Name 10 tane varmış. Modül de 4 tane varmış. Zaten meyvelerden bayağı var bende. Aynen. Diğerlerinden de var. Şimdi Pokemon. Egg. Ben bugün çarşıda bayağı bir yürüdüm arkadaşlar. Bir daha çarşıya gittiğimde var ya. Şu bir. Şu iki. Şu da üç. Bir de bu da dört. Dört tane yumurta açarım. Aa, yanlışlıkla çıktım oyundan. Dört tane yumurta açarım. O kadar yürürüm ben arkadaşlar. Bir de şunu da yapabilirsek yapacağız. Diğer yumurtaları da sonra açarız. Bunu açmaya başlayabilir miyiz? Yok, bitmiş zaten, aynen. Yapamayız. Şimdi aynen.
Arkadaşlar, Evolve yapacağım şeylerden bahsedeyim. Mesela Cacnea Evolve yapacağım. Az kaldı Cacnea'ya. Bayağı bir topladım ben bundan. En fazla da 617 tane var. 617 CP'lik toplayabildim. Yani bu 7. falan. Rayon 8. Benim arkadaşım. Ben bununla ilk şey yapmıştım. Rayon kendisi de bayağı var. 7 tane falan var. Bunu Power Up yapabilirim. Power Up. Acaba yapsam mı? Ama çok Stardust istiyor ya. Stardust'ın bir 20 bin falan olursun da yaparım arkadaşlar. Hani şu anki Stardust'ıma göre bayağı istiyor. Bulbasaur da şey. Bulbasaur'dan da bayağı topladım ben. Ama arkadaşlar, Bulbasaur'ı çok zor yakalıyorsunuz. İlk Pokemon ya. Change falan demeyin yani, bayağı zor. Ah, vuruşu 5 tamam da 80 tamam, 80 güzel de 5 kötü olmuş ya orası. Bulbasaur erkek. Arkadaşlar, ben Bulbasaur'a bir de soyadı koydum. Balbazar Baltazar oldu. <laughs> Bence gayet güzel bir soyadı. Growlithe şey arkadaşlar. Gayet havalı bir çakaldır kendisi. Sakalları falan çıkmış. Evolve yapınca daha da havalı oluyor. Bir de sakalı daha uzun uzuyor. Bunda da power up yapmak için Stardust istiyor ama zaten bu 424'lük olduğu için şöyle bir zahmete katlanmayacağım. Yaparsam yaparsam Tangela'yı yaparım yani öyle. Ama diğer Tangela. Grimer'dan da bayağı topladık. 15 tane şey şekeri var. 50 de evolve yapıyoruz. Gastly pek fazla topladım. 3 tane falan topladım Gastly ama yine de 8 idi. 25 tane kaldı. Yani bir gün Gastly böyle azarsa birdenbire ve toplarsam onları çok güzel olacak. Direkt evolve yaparız. Nosepass karton adam. Bundan da bayağı topladım. Bellsprout. Bellsprout. 12 tane şekeri var. 25 tane istiyor. Yapabiliriz. Yapabiliriz. Arkadaşlar, bugün panzar çok topladım. Panzeri çok topladım bugün. Çarşıya çıktım. 6 tane falan karşıma çıkıyor. Enes Batur'un taktiğini yapıp hepsini tekte yakaladım. Bayağı iyi oldu. Şimdi Pikachu. Pikachu, sana gelirsek. Sen zor bulunan bir Pokemon'sun. Bir tane var senden. Ve şekerin de 50, bari 25 yapsaydı oyun. Zaten zor çıkan. Ama çarşıda arkadaşlar bayağı şey çıkıyor. Yoğun çıkıyor. <coughs> Evet. Krabby. Krabby de bayağı topladık biz. 16 tane şekeri var Krabby'nin bende. 50 tane de bitiyor. Ve Krabby'nin evrimleştirilmiş hali çok havalı arkadaşlar.
Woobat da var bayağı bende. Charmander da var. Charmander hani 3 tane şekeri var. Nasıl lan? Ben Charmander Chamcher mı? Aynen, Chamcher'la karıştırdım Charmander'ı. 9 tane şekeri var Chamcher'ın bende. Wailmer pek iyi değil aslında. 400 tane şeker istiyor. Sen ne yaptın Wailmer? Tam şaşta falan yaşasaydım yapabilirdim de. Zaten CP falan da az. Power Up da yapmayacağım. Öyle ortada şey gibi kaldın yani. Shellder. Sana gelirsek dilin dışarıda kalmış. Herhalde felç falan geçirdin. 9 tane şekerim var. 50'de evolve yapıyoruz. Bunu ilk defa yakaladım. Bu Pokemon'u pek bilmiyordum. Hiç rastlamadım bu Pokemon'a. Bilen varsa söylesin. Ki artık ben de biliyorum da yani bu Pokemon'u bayağı araştıran, bayağı iyi bilen, özelliklerini falan varsa söylesin. Bakalım, 15'e 50 bence gayet güzel vuruyor. Birazcık power up yapsak, bayağı power up yapsak çok güzel olacak. Zaten az Stardust istiyor. 200 falan istiyor. Murkrow bayağı şekerini topladık biz bunun. Ama 100 tane istiyor, işte o var. Purrloin. Bundan da bayağı topladık. Kediler çarşıda çok çıkıyor. Bir de su Pokemon'ları. Aslında her şey çarşıda çıkıyor da benim en şey nadirler suyla şeydi. Uf, bu dinozoru çok seviyorum. Buna bayılıyorum ya. Cranidos. Bugün çıktı bana. Bunu biliyordum. Evrimleştirilmiş hali daha da havalı. Bence gayet güzel bir Pokemon. Croagunk. Bu da çok iyi. Bu da gerçekten çok güzel. Birazcık power up yapmamız lazım ama yaparız yani istesek. Trubbish bugün çok fazla topladım. 9 tane şekeri var artık. Bir de şey Tympole çok topladım bugün. Onda da 9 tane şeker var. Mankey yine. Oğlum her şeyde 9 lan, bari Zubat 9 olmasın. Ha, 6 Zubat, tamam. Ekans yani Snake 6 tamam. Koffing'leri çok seviyorum ya. Koffing Rocket takımının en iyi şeyleri, bana göre en iyi şeylerinden biri. Adamlarından biri bence. Neyse. Snubbull da güzel, Panzer da güzel. Ama bu su Pokemon'una bayılıyorum arkadaşlar ya. Bu çok tatlı ve sevimli bir şey. Ama neden 199'sun da 200 değilsin de 199'sun yani. Vuruşu 5 kötü ama Aqua Tail 50 yani bence gayet güzel. Ya, sudaki hata bence gayet güzel. Patrat. Bu hadi 50-50 diyelim buna, Patrat'a. Stardust'ımız da bayağı topladık ha ona bakarsanız. Nidoran. Abi Nidoran'ın sonuna niye erkek işareti koyuyoruz ki? Anlıyoruz yani erkek olduğunu. Aslında daha çok kıza benziyor ama neyse.
Evet, sıfır kendi var Nidoran'la ilgili. Bunori'yi de bayağı topladık. Bugün çarşıda Bunori'yi bayağı iyi topladım. 9 tane şeker var artık bende. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomda dışarı çıkıp Pokemon toplayacağım. Ya da Growtopia ile ilgili video çekeceğim. Onu kaçırmayın derim. Bence çok eğlenceli bir video olacak. Çünkü bölge savaşları kısım 2 olacak. Şu anlık yani bir günlük hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.